Herkese merhabalar. Migros marketlerde fırsatlar yenilendi. İyi fiyat etiketli ürünlerinin yanında emeklilere özel fırsatlarında yer aldığı bu kataloğu kesinlikle sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Bu ve buna benzer kataloglar için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hazırsanız videomuza başlayalım. Sadece 7 ve 8 Şubat tarihlerinde geçerli olacak nar toz şeker 5 kilogram fiyatı 164,50. Emeklilere özel, sadece emekli vatandaşlarımızın yararlanabileceği katalogdaki ürünleri de yine hızlı bir şekilde sizlerle paylaşıyorum. Reis bulgur çeşitleri 1 kilogram fiyatı 39,95. Az yağlı beyaz peynir 500 gramı 69,90. Bağdat markalı pul biber 210 gram 74,95. Dana kıyma 400 gram 159 lira. Ofçay Arhavi çay 1 kilogram fiyatı 140 lira. Sek markalı sütler 1 litre fiyatı 39,95. Banvit piliç kanat ızgara kilogram fiyatı 159,95. Piril bulaşık deterjanı 4 litresi 149,95. 8'li Ülker sandviç bisküviler 49,95'e gelecek. Değerli izleyenler, şimdi Migros'un kataloğunun ismi Emeklilere Özel Kataloğu. Yalnız baktığımız zaman bazı ürünlerin gerçekten normalde diğer marketlerdeki fiyatlardan da fazla olduğunu görebiliyoruz. Yani hani bu konuda biraz daha duyarlı olmak gerekiyor. Bir ürünün eğer emeklilere özel olarak sunuyorsak daha uygun fiyatta olmasına biraz daha özen göstermeliyiz. Şimdi hani dana kıymanın 400 gramı belki 159 liraya geliyor. Ama baktığımız zaman birkaç tane üründe, sütte mesela, yani süt normalde 23-27 bandında bizim kataloglarımızın içerisinde 1 litre sütler var. Ama bakıyorum burada 37,95'ti galiba ya da 39, çok pahalı. Yani biraz daha bu konuda hani marketlerin de duyarlı olması lazım. Şimdi gittiğimiz zaman bu sadece emeklilere özel. Yani biz bu ürünü bu fiyata sadece emekliye özel alacağız da ben bunu daha uygun bir yerde bulabiliyorsam yani ne önemi var ki emeklilere özel olarak bunları bizlere sunmaya. Bahçıvan tam yağlı krem peyniri 300 gramı 85,50. Migros markalı unlar 5 kilogram fiyatı 89,50. Beyaz peynir 1 kilogramı 185 lira. Dermason kuru fasulyenin 1 kilogram fiyatı 59,75. Bu arada değerli izleyenler, Migros marketlerde fiyatlar anlık değişiyor. Yani şimdi burada videoyu izliyorsunuz. Markete giderseniz başka bir fiyat görebilirsiniz. Hani bu konuda sizlerden de özür diliyorum. Çünkü yapabileceğimiz bir şey yok. Baktığımız zamanki fırsatlarda, fiyatlarda daha doğrusu bu fiyatlar geçerli. Ama markete gittiğiniz zaman eğer fiyatlarda bir değişkenlik görüyorsanız bu bizden kaynaklı değil. O an marketin etiket fiyatı geçerli olacaktır. Bu konuda da sizi bilgilendirmek istedim. Tam yağlı taze kaşar peyniri 600 gramı 252,95. Burcu'nun közlenmiş biberi 680 gramlık cam kavanozlarda 69,95. Kayseri şeker, toz şeker 5 kilogram fiyatı 199,95. Bakın 7 ve 8 Şubat tarihleri arasında Migros marketlerde nar 5 kilogramlık toz şekerler 164 lira bandında. Eğer ihtiyacınız varsa 2 günlük bir fırsat, onu değerlendirebilirsiniz. Patlayan mısır yine Tat markalı 500 gramı 26,95. Pınar sucuk mangal keyfi 300 gramı 165 lira. Teremya paket margarin 250 gramı 35,50. Akpınar taze tava peyniri 450 gramı 79,95. Migros ayçiçek yağı 5 litre köşeli pet 305 lira. Migros küp şeker 1 kilogram fiyatı 44,50. Pilavlık bulgur 2,5 kilogram fiyatı 56,95. İri parçalı ton balığı ikili paket fiyatı 89,95. Kaldera Bitlis çiçek balı 850 gramlık cam kavanozlarda 379,95. Kırmızı mercimeğin kilogram fiyatı 38,50. Çamaşır suyu parfümlü 2,5 litresi 40,95. Yumuşatıcılar 5 litre fiyatı 126,95. Yüzey temizleyici 4 litresi 88,95. Mop temizlik setleri 399,95. Torku'nun üzüm pekmezi 750 gram 184,95. Üçgen peynir 120 gram 29,50. Migros süt kaşarının kilogram fiyatı 379,95. Taze kaşar peyniri 700 gramı 269,95. Tereyağının 1 kilogram fiyatı 349,95. Tahin 600 gramlık cam kavanozlarda 94,50. Süzme peynir 500 gram 86,50. Közlenmiş patlıcan 650 gramlık cam kavanozlarda 49,95. Genelde videomuzun içerisinde dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. Migros markalı ürünleri paylaşmak istiyorum. Çünkü Migros markalı ürünler genelde piyasadaki diğer markalı ürünlere oranla, bilindik markalı ürünlere oranla daha uygun fiyatta oluyor. O yüzden genelde Migros market kataloğumuzda Migros markalı ürünleri sizlerle paylaşıyorum. İthal pilavlık pirinç 2,5 kilogram fiyatı 79,50. Domates salçası 830 gramlık konserveler 49,95. Garnitürler 560 gram 27,95.
Torku'nun tam yağlı taze beyaz peyniri 900 gram 164,95. Asperox'un sarı ve mavi güç spreyleri ikili fiyat 199,95 ki yine bana göre pahalı bir fiyat. Bizim zaten amacımız da şu. Tüm marketlerin kataloglarını sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. İhtiyacınız olan hangi ürün varsa bunu bir liste halinde yapıp videolarımızı izleyin. En uygun fiyatı nerede görüyorsanız o markete gidin. Genelde marketler zaten birbirlerine çok yakın oluyor. Yani 100 metre arayla Migros'u, Şok'u, A101'i, BİM'i, Tarım Kredi Kooperatifini bulabilirsiniz. Eğer listenize bağlı olarak markete giderseniz bütçenize de bir nevi katkıda bulunmuş olursunuz. Bahçıvan süzme peynir 500 gramı 127,90. Torku'nun süzme peyniri ki Torku bilindik bir marka biliyorsunuz ki ben de en çok sevdiğim Pınar ve Torku 450 gramlık paketlerde 74,95. Yumuşatıcılar Migros markalı 5,8 litrelik 149,95. Migros markalı tam yağlı yoğurtlar 1,5 kilogram fiyatı 66 lira. Makarna çeşitleri Migros marketlerde Migros markalı ürünler 12,95. 2 kilogramlık unlar 39,50. Migros markalı toz şekerler 5 kilogram fiyatı 174,50. Osmancık pirinç 2,5 kilogram fiyatı 117,50. Sıvı bulaşık deterjanı 4 litresi 104,95. Bergamot aromalı siyah çayın 500 gramı 69 lira. Rize siyah çayın kilogram fiyatı 119 lira. Harman siyah çayın kilogram fiyatı 115 lira. Ve son ürünümüz Filiz siyah çay 500 gramı 67,50'ye gelecek. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize hayırlı, bereketli, bol kazançlı ve sağlıklı günler diliyorum.